Bayram sabahı Mehmet güne mutlu bir kalp ve temiz bir zihinle başladı. Kasaba halkı sabah namazı için camiye giderken birbirine bayram tebriği yaparak eski kırgınlıkları geride bırakıyordu. Bayramda birlik ve beraberlik ön plandaydı. Herkes birbirini ziyaret ediyor, geçmişteki hüzünler yerine sevgi paylaşılıyordu. Namazdan sonra kasaba meydanında büyükler çocuklara bayram harçlıkları veriyor, sofralar tatlılarla donatılıyordu. Bayram sadece kutlamalardan ibaret değildi, aynı zamanda yardımlaşma ve paylaşma zamanıydı. Mehmet, komşularına tatlı ikram ederken yardımseverliğin bayramın ruhunu yansıttığını düşündü. Gün boyunca kasaba halkı birbirine hoşgörü ve barış içinde yaklaşarak bayramı birlikte geçirdi. Çocuklar sokakta neşeyle oynarken herkesin içini huzur kaplamıştı.